Hareketlenip sarsıntıya uğratır diye yeryüzüne muhkem ağır dağlar, lazım olan yollar ve ırmaklar koydu. Doğruya ulaşmanız umulur. Nice alametler yaratmıştır onlar. Elbet yıldızla da doğru yolu bulurlar. Akıl edip ibret almaz mısınız? Hiç yaratan yaratmayana benzer mi? Hakkıyla Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Lütfuyla verdikleri çoktur. Allah gafurdur, rahimdir, çok merhametlidir. Niyetinizde olup da gizlediğinizi de, açığa vurduğunuzu da Allah bilir. Allah dışında taptıklarınız hiçbir şey yaratamaz. Onlar da yaratılmaktadır. Hep ölüdür, diri değildir onlar. Ne vakit dirileceklerini de bilmezler. Lahut olan ilahınız tek bir ilahtır. Ahirete inanmayanların kalbi ise inkarcıdır. Ne var ki onların kalpleri böbürlenerek gerçeği kabule yaklaşmamaktadır. Allah onların sakladıklarını da açıkladıklarını da bilir. O kibirlenenleri sevmez. Halbuki onlara Rabbiniz indirdi denildiğinde eskilerin masalları derler. Layıkıyla kendi günahlarını kıyamet günü yüklendikten sonra diğer günahları da nasıl ki bilgisizliklerinden dolayı saptırdıkları kişilerden de bir kısmı yüklenecekler. Ah ki ne ah bir bilseler kıyamet günü için onlar ne kötü bir yük yükleniyorlar. Hileli düzen kurdular. Onlardan öncekiler de gerçekten Allah temelinden yıkmıştı. Lağvetmiştir düzenlerini onların üstlerindeki tavan tepelerine tamamen çökmüştü. Nitekim azap onlara hiç tahmin etmedikleri bir yerden ansızın üzerlerine gelmişti. Nitekim azap onlara hiç tahmin etmedikleri bir yerden ansızın üzerlerine gelmiş.